Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, anneannemin odasına girmiştim. Anneannemin şişlerine bakmayı teyzem istemişti. Gördüğünüz gibi. Ama bir baktım şiş kutusu çıkmıyor. Bakın. Gördüğünüz üzere elim böyle. Ama bu gidiyor. Nasıl çıkartabilirim? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kutu burada kalmış yıllarca dura dura. Ah, şunu kapatalım. Şimdi bir serçe çekeceğim çünkü. Ah, arkadaşlar yok. Neyse böyle olmayacak. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olun, like atın, yorumlara yazmayı unutmayın.